Merhaba canım takipçilerim, Matu ile birlikte <laughs> size meditasyonu anlatacağız. Daha önce biliyorsunuz bu bir meditasyon serisi şeklinde başladım. E, meditasyon nedir diye açıkladım. Şimdi de evde meditasyonla devam ediyorum. Meditasyona bir giriş, meditasyona başlangıç olarak. Şöyle, e, şimdi adım adım bu süreçte anlatacağım ama ilk başta ilk başlangıçtan başlıyorum. Meditasyonla ilgili aslında en kolay başlama yöntemlerinden bir tanesi hayal kurmak. Yani hiç öyle çok zorlanmanız, yani gözünüzü mesela kapattığınız zaman kedinizi, çok sevdiğiniz kedinizi ya da köpeğinizi ya da çok sevdiğiniz birisini düşünün. Gözünüzün önüne getirin o kişiyi ve o kişiye karşı duyduğunuz sevgiyi ve son derece o kişiye karşı duyduğunuz pozitif duyguları ya da bir, kimi düşündüğünüz zaman mesela yüzünüze bir gülümseme geliyorsa anneniz olabilir, babanız olabilir ya da herhangi bir şey. Ya da eğer bu bir kişi değil, bir elde ettiğiniz başarı, geçmişte elde ettiğiniz pozitif bir şey de olabilir. Sadece hayal edin. Çok basit olmuş ya da halihazırda zaten gördüğünüz bir şey hayal edeceksiniz. Hayal edin. O duyguyu hissedin. Şimdi onun içinde uzun uzun kalın. Oradaki o pozitif duyguya karşı uzun uzun kalın. Enerjinizi çok yükselten. Ben şu an Tayland'da kucağıma kaplan <laughs> yavrusu almıştım. Onu hayal ediyorum. Tamamen hayal, işte tam bu şekilde aslında hayal edin size dediğim zaman hayal edeceğiniz, gözünüzün önüne getireceğiniz şey bu şekilde olacak. Yani öyle filmin içindeymiş gibi imajinasyonlar ya da işte böyle çok büyük bir şey yapmaya gerek yok. Zaten kesinlikle meditasyon zihinsel bir egzersiz olduğu için adım adım bu hayallerinizin çok daha netleştiğini, çok daha güçlendiğini göreceksiniz. İçine girdiğiniz zaman beş duyunuzla birlikte içinde kendinizi hissedebileceksiniz. Ve zamanla zaten ileriye dönük bu tarz meditasyonlar, hayaller yaptığınız zaman değişecek. Kendi kafanızda zaten çoğunlukla pozitif şeylere dair meditasyon yapıp enerjinizi buna odaklamanız, zihinsel egzersiz yapmanızla birlikte de tamamen zihinsel mekanizmanız ve düşünce mekanizmanız da değişecek. Yani şöyle bir şey var. Ee, insan beyninde özellikle neye daha çok odaklanıyorsa, neye daha çok kendini açıyorsa sonuç olarak beyin mekanizması da ona göre değişiyor ve gelişiyor. Ee, şöyle bir şey var ki Bizim düşüncelerimiz değiştiği zaman beynimizdeki nöronlar fiziksel olarak birbirleriyle bağlantıyı bırakıp farklı nöronlarla bağlantıya geçiyor. Yani beynin fiziksel e, şekli değişiyor. Buna mesela bazı işte gruplardaki, bazı topluluklardaki kişilere bakarsın. Mesela aynı yüz ifadeleri vardır. Gözlerinin şekilleri, bakışları, enerjileri, hatta kokuları bile aynıdır. O enerjileri ve düşünce mekanizmalarının aynı olmasından kaynaklanıyordur aslında. E, ailelerimiz de bizi benzerlik katan şey de budur. Ama biz düşünce biçimimizi değiştirmemizle beraber fiziksel görüşüm, görünüşümüz, e, zihnimiz, hat, kokumuz, her şeyimiz değişir. O yüzden en önemli şey düşünce biçimimiz ve beynimizdeki mekanizma. Şimdi tek yapmanız gereken ilk önce bu e, günkü ilk e, çalışmada yapacağımız şey geçmişte olmuş olan pozitif şeyleri düşüneceğiz. Çok basit. Gözünüzü kapatın. Hiçbir illa bir müzik, illa bir şey, hiçbir şeye gerek yok. Evde mesela oturdunuz, çayınızı içiyorsunuz, kediniz yanınıza geldi ya da birisi var veya yok. Oturdunuz, gözünüzü kapatın. Ne kadar mesela şu ana kadar hiç bunu yapmaya zaman ayırdınız mı? Bir düşünün, ilk önce sorgulayın. Gözünüzü kapatın ve geçmişinizde olan pozitif şeyleri düşünün. Çünkü genel olarak insanlar geçmişlerinde olan negatif şeyleri düşünüyorlar. Aa işte şöyle oldu, bu böyle oldu. Ondan sonra e, işte şu bana şunu yaptı kafasında bile, ama hiç kimse mesela geçmişinde işte okulunda elde ettiği başarısı ya da annesinin babasının ona gösterdiği sevgi veya e, bir ilişkisinde yaşadığı mutlu anlar, kazandığı para, elde ettiği başarılara dair hiçbir şey düşünmüyor. Mutlaka en e, korkunç hayatı olan insanın bile hayatında pozitif yönde düşüneceği çok güzel şeyler vardır. Doğum gününü ailesiyle, arkadaşlarıyla beraber kutlaması, bir akşam dışarı çıkması. Mesela ayrıldığı bir sevgilisi, ilişkisi olabilir ama dışarıya çıktığında çok güzel geçirdiği bir an vardır. O kişi, ay o kişiyle tekrar beraber olayım değil. Oradaki anın, oradaki pozitif şeyin enerjisini yükseltebilirsiniz. Daha çok, daha kolay e, bir sürü farklı şeylerle düşünebilirsiniz. Tabii illa ilişki olarak da değil. İşe girdiğiniz ilk an, kabul ediş, edilişiniz. Bütün mesela bunları isterseniz şöyle bir çalışma da yapabiliriz. Ee, bunları kendinize bir e, defter alın. Mesela bakın benim şurada rüya defterim var burada. Ben her gün özellikle bu tarz meditasyon ve bu tarz zihinsel çalışmaya başladığınız zaman meditasyona, bu benim çalışmalarıma mutlaka bir rüya defteriniz olsun ve bütün rüyalarınızı, çünkü rüya daha fazla görmeye başlarsınız. Zihninizde çalışıyorsunuz ya. E, bilinç mekanizması otomatikman mesaj vermeye başlar. O yüzden rüyalarınızı yazmaya başlamanız sizin için kesinlikle çok çok iyi olur.
Rüyalarınızı yazdıkça bilinç rahatlar, bilinçaltı rahatlar, çok daha fazla netleşmeye başlar rüyalarınız. Çünkü bilinçaltı der ki ya da o sistem, aa bak benim mesajlarımı almaya başlıyorlar. Ve gittikçe netleşir. Siz yazdıkça, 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 yazdıkça daha fazla rüyalarınız netleşir ve ortaya çıkar. Bu rüyalarla ilgili önümüzdeki dönem özellikle bahsedeceğim. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim Ruh Eşin Nerede kitabımı mutlaka okuyun. Çünkü bunun içinde rüyalarla ilgili, rüyalarımızda bize gelip ziyaretlerde bulunanlarla ilgili ve birçok çalışmayla ilgili lucid rüya, rüyanın içinde nasıl farkındalık elde edeceğinize dair de anlatıyorum. Onun dışında pek çok çalışmayı da anlatıyorum tabii ki de. Şimdi şöyle, meditasyonla ilgili bir defteriniz olsun. Defteriniz, mesela bakın ne yapmışım rüya defterimde? Rüyalar şifalandırır diye rüya defterimin başına yazmışım. Bu da aslında bir meditasyon. Kodlama yapıyorsun. Ee, ve onunla ilgili o meditasyon enerjiyi ortaya çıkartıyorsun. Şimdi bir tane defteriniz, bir tane defteri aldınız. Yazın. Hayatınızda olmuş olan bütün pozitif, çok mutlu anlarınızı hepsini yazın. Onların enerjisini hayatınızda yükseltin. Ve sonra sadece oturun. Şimdi yapalım, beraber yapalım. Hiçbir müzik yok. Hiçbir şeye gerek yok. Sadece oturun. Gözlerinizi kapatın. Beraber bir dakika, iki dakika, üç dakika yavaş yavaş dakikaları arttırabilirsiniz. Yapabilirsiniz, daha uzun da yapabilirsiniz. Geçmişinizde olmuş olan pozitif şeyleri düşünün. Derin bir nefes alın. Nefes meditasyonda her zaman iyi gelen bir şey. İnsanın enerjisini merkezleyen bir şey. Bir de şöyle bir şey yapın. Kendi enerjimi merkezliyorum. Kendi merkezimde merkezleniyorum. Kendi merkezimde merkezlenmeyi seçiyorum. Bunu yaptığınız zaman otomatikman kendinizi kendi merkezinize çekersiniz. Söz büyüdür, bunu unutmayın hiçbir zaman. Elinizi göğsünüzün ortasına koyarak da bunu yapabilirsiniz. Ve deyin ki etrafımda bana katkısı olmayan hiçbir enerji, hiçbir varlık, hiçbir bilinç duramaz. Her meditasyon yapmadan önce bunu söyleyin. Çünkü siz nasıl söylerseniz etrafınızda öyle bir enerji oluşur. Etrafımda benim en yüksek mutluluğuma, neşeme, huzuruma, bolluğuma, bereketime katkısı olmayan hiçbir enerji, hiçbir varlık ve hiçbir bilinç duramaz. Bunu söylediğiniz zaman otomatikman zaten çevrenizde bir kodlama yapmış oluyorsunuz. Kendi merkezime merkezleniyorum deyin. Derin bir nefes alın. Ve her nefes alışınızda ışığı, şifayı kendinize doğru çektiğinizi ve her nefesinizi verdiğinizde karanlığı, hastalığı, size hizmet etmeyen her şeyi tamamen güneşe, merkezi güneş sistemine, oradan da kül olup merkezi güneş sistemine yanıp oradan da kara deliğe yolladığınızı hayal edin. Bunu her gün yapın. Özellikle bütün bunu yapmanızla beraber zaten belli bir süre sonra vücut, beden, bedende hiçbir hastalık, olumsuz bir enerji, duygu, hiçbir şeyin olmadığına inanmaya <laughs> başlamasıyla birlikte temizlendiğine, yerlerinin şifayla dolduğunu, tamamen çok sağlıklı ve iyi olduğunuzu hayal etmenizle birlikte inanılmaz mucizeler yaşayabilirsiniz. Bunu denemekten ve yapmaktan hiçbir sakınca yok.
Şöyle, bu sırada yaptınız bu dediklerimi. Arkasından pozitif düşünün. Şimdi düşünelim beraber. Derin nefes alın. Derin nefes verin. Verirken kara deliğe gönderin. Güneşe yollayın, merkezi güneşe, oradan kara deliğe yok olsun. Bütün vücudunuz ışığa ve şifaya dönüşene kadar bunu her gün yapın. Ne nefes alıyorsunuz, ışığı şifaya çekiyorsunuz. Nefesinizi verirken kara deliğe gönderiyorsunuz. İlk önce güneşe, merkezi güneşe, oradan kara deliğe gönderiyorsunuz. Temizleniyor. Bir devir daim adeta oksijen alıp karbondioksit vermek gibi. Ve şimdi geçmişinizde olmuş olan çok pozitif anlarınızı düşünün. Evet. Seçmekte zorlanıyorsanız hiç şu mu bu mu değil. Bir tanesinden başlayabilirsiniz kesinlikle. Ben ilk televizyona çıktığım zaman teyzem beni ağlayarak aramıştı. Çok sevmişti. Onu hayal ediyorum şu an. Çok duygulanmıştım. İlk sahneye çıkışımı hayal ediyorum bir taraftan. Ya da çok basit bir şey. Dediğim gibi Tayland'da kaplanı kucağıma alış, kaplan yavrusu kucağıma inanılmaz enerjim yükselmişti. Çok iyi hissetmiştim. Matu bir hastalık yaşamıştı. Sonra hastalığın iyileştiğini öğrendim. Çok mutlu oldum. Çok daha iyi olduğunu, iyileştiğini öğrendim. Şükürler olsun. İnanılmaz sevinmiştim. Uzun uzun bu şekilde hayal edin. Tek tek bir tanesini hayal edin. İlk önce onun enerjisini hissedin bütün bedeninize ve sonra onu yayın. Bütün yaşama ve bütün sonsuzluğa onu yayın. Şimdi bu size ödev. Her gün uzun uzun hayatınızda olmuş olan pozitif şeyleri yazıyorsunuz ilk önce. Adımın başlıklarını da yazsanız olur. Sonra oturup hayal ediyorsunuz. İsterseniz yarım saat yapın, isterseniz kırk dakika, isterseniz bir saat, isterseniz on dakika yapın. Ama mümkün olduğu kadar çok yapın. Bir de sabah uyandığınız zaman ve geceleyin yatmadan önce yaparsanız süper olur. Bu sizin için müthiş bir pratik. Buna zaman ayırın. İsterseniz güzel bir meditasyon müziği açarak da, ister uzanarak, ister oturarak ama mümkün olduğu kadar omurganız dik bir şekilde olsun.
Çünkü böylelikle enerji akışını çok daha rahat bir şekilde hissedebilirsiniz. Ve sonra bitirdiğiniz zaman da yaşama şükredin. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim deyin. Ve teşekkür edin. O şükran ve geçmişle ilgili o pozitif duygularla beraber kalkın. O enerji zaten hayatınıza yayılacaktır. Zaten imajinasyon gücünüz bu şekilde gelişiyor. Zihinsel pratiğiniz de gelişiyor. Zihinsel çok güzel bir egzersiz aynı zamanda. Sizi çok seviyorum. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Beğenin, abone olun, sevdiklerinizi herkese paylaşın. Sizi seven bir can.